Herkese merhaba. Bugün bir takipçimle beraber balık tutmaya geldim. Burak'la tanıştıracağım sizi. Bizim onunla tanışma hikayemiz de biraz enteresan. Çok değişik bir şekilde bana ulaştı. Hatta bence o anlatsın size. Bugün hava çok güzel. Esasında şu an on derece ama gün içerisinde on altı derece olacak. Denize biraz önce baktım, pırıl pırıl. Burak diyor adam başı beş kilodan on kilo istavrit tutabilirmişiz. Bakalım. Ben de çocukluğumdan beri balık tutmuyorum. En son çocukluğumda, belki ilkokuldayım. Babamla beraber Sarıyer sahilinde balık tutardık. Yani ta ilkokuldan beri balık tutmaya gitmiyorum. İlk defa şimdi Burak'la beraber yapacağız. Hadi hemen gidelim. Evet, iki ay sonra mıydı?
Tam iki ay abi. dokuz Temmuz'da battı. Tabii dokuz Eylül'de çıktı. Bir de tamir mamir ıvır zıvır.
Ne kırık olan yer neresiydi?
Anca işte.
Şu tarafta mı?
Şu sağ.
Ha, görünüyor zaten bak.
Oradan kır. Ya çok küçük bir kır.
Ha. Tam detayları konuşuruz şeyde.
Tamam.
Hikayeyi anlattıracağım.
Atla abi.
Sen atla sen. Sen, ben tutuyorum, sen atla.
Tamam.
Olta sadece bu mu var?
Bu zamana kadar burada hiç öyle bir
Tamam mı?
Tamam abi.
Tutma, geldim.
Yürü bismillah.
Hadi bak. Evet, şu an düzgün çalışıyor.
Tamam, ben buradaki halatları söküyorum abi.
Tamam.
Tamam abi, çıkabiliriz. Hayvanla hiç kaçma şansı bile tanımıyor. <laughs> on beş tane radarı var adamın.
on beş radar mı?
Yani <laughs> abartıyorum. O su var, bu su var.
Bu tarafa gidiyoruz değil mi?
Şöyle gidelim abi şu gemilerin oraya. Onlar oradaysa büyük ihtimalle vardır bir şeyler.
Vallahi kaç ay durdu bu motor suda?
Tam iki ay. Atalım mı çapayı? Sana yeşil takalım abi. Ben de beyaz takarım.
Şimdi sen onları biliyorsun, ben hiç bilmiyorum. Dedim ya, çocukluğumdan beri ben bu şeylere uzağım. Yeşil ne oluyor, beyaz ne oluyor?
Abi aslında bir şey yani sadece şu e, tüyleri var ya, bunların rengi.
Ha. Aha.
Beyaz yeşilden kastım.
Tamam işte onu...
Ha, bazen mesela balık burada yeşili yiyor.
Hmm.
Bazen de beyazı yiyor. İlla ki bir açıklaması vardır. Yani mesela maket balıklardan örnek vereyim. Maket balıkta bulanık suda daha çok limon diye tabir ettiğimiz açık renkleri kullanıyoruz. Sarıdır, turuncudur.
Hmm.
Ama berrak suda daha böyle balıklara benzeyen gri tarzı renkleri kullanıyoruz. Burada da ben hep iki kişi geldiğimde iki tane aynı takımı kullanmıyorum. Bir tanesine yeşil açıyorum, bir tanesine beyaz açıyorum.
Hmm.
Deniyorum yani.
Şansa mı diyorsun yani?
Değişiyor yani günü gününe ya.
Ha, de... <laughs> Psikolojik yani.
Vallahi bak.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Dalışa gidiyoruz. O kadar Kızıldeniz'e gittik. İşte Ürdün'e gittim. Gene orada da Kızıldeniz.
Karadeniz'e gittik. Bütün arkadaşlarım tutar. Ben hiç elimi alıp da tutmam. Öyle bir şeyim yoktu.
Ben de kendimi bildim bileli çok meraklıyım abi bu işe ya. Bu balık işine.
Abi merak, evet.
Babam işte küçükken bir Galata Köprüsü'ne götürdü beni. O da zar zor kaç defa söyledim. En sonunda götürdü. O gün bugündür. Deniz özellikle hayatın bir yerinde var. Balık her zaman var da takımı normalde tekne çaparisi yapamadığım için hazır aldım. Ondan dolayı şunun ucunu biraz keseceğim ki bunlar iki metre falan üç metre bedeni olduğundan dolayı çekerken çok zor oluyor.
Hı. Evet.
Ben de kısaltacağım.
Yani buraya getirdiğinde çekmesi zor oluyor.
Aynen. Evet abi.
Bütün balıkların tadını merak ederim, yerim. Ama tutmaya karşı mesela zıpkında da öyle.
Heh. Şuradan abi kurşundan tut.
Takılmadan ha, aman.
Küçük yine ya, bir şey olmaz ama.
Tabii canım. Ama hiç takılmasak daha iyi. <laughs> Tamam mı?
Tamam, insin abi o iyice dibe.
Buralarda bir otuz kırk vardır.
Metre mi?
Hmm.
O kadar yok bence burası. Zaten yanlış bilmiyorsam buranın en derin metresi otuz metreymiş. En derin yeri.
Hmm. E tamam, senin teknede işte böyle değil mi yani?
Heh, aynen.
otuz işte.
Evet. O da işte şu biraz ileride. Burası da herhalde bir yirmi metre falan vardır.
Şeyin altı, Galata Köprüsü'nün altı elliye kadar gidiyor.
O kadar gidiyor mu abi ya?
Orada dalış yaptık biz. Aha dipte. Bu aradaki yandaki teknelere baktık mı? Alıyorlar mı onlar?
Vallahi abi <laughs> direkt baştan bir ümit kırılmasın diye bir şey istiyorum.
Demedin. Ama yok. <laughs>
<laughs> Yani pek bir hareket yok gibi.
Açılışı da dedim adam başı beş kilodan on kiloyla döneriz dedim.
Ya şu yasaklar olmasaydı akşam güzel çinekopa sarı kanatı atardık. Şu ileri gidiyordu.
Aynen öyle. Ha.
Hamsi veya istavriti yem yaparak. Var mı bir şey abi? Ben de yeşil takacağım ya.
Yeşile gelmiyor işte. Bak şu an tık yok bende.
Abi ben Trabzonlu bir ustanın yaptığı çaparı takacağım.
Özel el yapımı yani.
Tam el yapımı. Baksana renklere. Hepsi farklı farklı.
Vay.
Ortaya karışık. Vay be bir kadar. <laughs> Kazıdık kazıdık.
Dur bakalım ya be. Biraz zaman geçsin.
Salla babam salla.
Etrafta da bir şey yok. Hareket yok.
Yok, ne yapsak biz farklı bölgeye mi gitsek ya?
Ya biraz şey yapalım bakalım.
Tamam.
Peki büyük balık avlamaya çıktığımızda olta nasıl fark ediyor? Nasıl büyütmemiz mi gerekiyor? Ne yapacağız onu?
Yani büyükten kastın abi bu mesela Ege'de falan tutulanlardan bahsediyorsan, yani on kilo yirmi kilo akyalardan bahsediyorsan onların jig kamışı var.
Ha. Ha mesela. Hmm.
Şu an senin kullandığın makine spin makinesi. Kamış da bot kamış. Yani şu makineye bence üç dört kilo bir levrek bile vursa kırılır yani. Makine demişim.
Alamayız diyorsun.
Şey, makine alır.
Evet, kamışı. Hmm.
Makine sekiz dokuz kilodan fazla çekeri var.
Hmm.
Yani iyi bir makine yani. Ama şey kırılır.
E, kamış kırılır.
Kamış kırılır aynen.
Jig takımı kullanıyorlar daha ağır olsun diye veya e, işte bölgedeki balıklara göre kamışının çekerini, makinanın çekerini, ağırlığını ona göre alıyorsun.
Burak anlatsın o hikayeyi dedim de anlat istersen bir ya.
Anlatayım abi. <laughs> dokuz Temmuz akşam saat dokuz sularında bizim Serdar abi vardı.
Hı.
Yani beş sene sonra buluştuk. Oturduk ettik. Ben de teknenin altı çok yosun vardı. Gözü kararttım çünkü temizletme şeyleri biraz pahalı vardı.
Evet.
Gözü kararttım, daldım boklaylıca. Teknenin altını spatula kazıdım.
Ha.
Neyse biraz da yorulduk. Ondan sonra saat dokuz gibi Serdar abi tamamen uyumuş. Ben de tam, pardon ben senin oradayım.
Hı.
Romantik bir şekilde izliyorum gökyüzünü ama ben de uyuyacağım yani. Hani belki de uyudum. Abi ne ses geldi ne bir şey geldi. Kafayı sola bir çevirdim. Ulan Titanic geliyor. on beş on altı metre yat geliyor. İlk başta dedim ki ya dedim bunda şimdi hani milyarlık sistemler vardı, radardı bilmem ne, bu beni görür dedim. Sonra bir üç dört saniye sonra dedim hani kapsama alanı içine girdik. Bu beni görmedi. O sırada Serdar abi Serdar abi diye bağırdım. Ondan sonra tam tekne atlarken ya çarparken ben oradan atladım.
Hey! Hey! Oh my God!
Tabii tabii tam şu o merdiven var ya.
Ha.
Onun oradan saldım şöyle Mevlam kararı atladım. Gece zaten hava kararmış.
Ha.
Böyle acayip bir ses geldi denizden, o motor yatın sesi. Ondan sonra aha dedim öldük herhalde. Çünkü benim aklıma direkt şey geldi. Serdar abi iyiyim ben iyiyim dedi de. Şimdi ben Serdar abiyi görmüyorum. O da beni görmüyor. Ortamızda motor yat var. Tekne gömülüyor yavaş yavaş. Neyse.
Bu yani tekne dediğim bu.
Tabii tabii bu, bu yani.
Ortasından mı geçti yani şey?
Tam şuradan, tabii şuradan çarptı. Pardon pardon buradan. Hatta bak şey.
Ha, oynuyor.
Buradan vurdu. Ortamıza girdi. Ben böyle karaya doğru yüzüyorum. Serdar abi Allah'a emanet. G T A Vice'deki adam gibi yüzüyor. İyiyim ben Burak'cığım dedi. Biz birbirimizi görmüyoruz hala. Sonra ben tabii tabii motor yat benim şeyi götürüyor.
Arada tek şey var. Motor yat var. Aha.
Dedim herhalde bu kaptan farkına varmadı bizi. Çünkü hiç ses yok, seda yok. Aradan on on beş saniye sonra hani belki zamanları biraz abartıyor veya eksik söylüyor da olabilirim.
Aha.
Ses geldi. Zaten Serdar abi demişti Burak iyiyim. Bende bir şey yok diye.
Ha.
Neyse kaç kişisiniz diye biri bağırdı. Aa dedim kaptan bizi gördü. Ondan sonra dedim motoru kapat dedim. Kapattı.
Ondan sonra tabii o sırada sesler çok zor duyuluyordu bu şeyden dolayı.
Hmm.
Neyse dedik iki kişiyiz bilmem ne. O sırada abi yani şöyle ben bu tekneyi krediyle aldım. Tekne dokuz Temmuz'da battı. Saat dokuz on gibi on Temmuz'da kredisi başladı zaten. Ben de denizden şu gri çantamı aldım. Bir de bu teknenin çapa halatı vardı böyle. Onu aldım.
Aha.
Kaptanı uzattım. Ben hala denizdeyim. Kaptan da bağladı yatına. Korkma dedi, teknene bir şey olmayacak. Hani dedim abi bağla sağlam al. Dedim ambulans ara, polis ara bilmem ne. Tabii bizde hiçbir şey yok. Benim sonra telefonum çantadan çıktı ama iş işten geçti. Bunlar bizi çay içiyoruz, kahve içiyoruz.
Teknede.
Tabii tabii adamların yatında.
Yani onların teknesinde. Ha.
Tabii benim teknede bağlı. Yine kahve içiyoruz, çay geliyor. Yazın sıcağında hipotermi geçirdiniz mi diye ateşimizi ölçtü.
Gerçek.
Vallahi ya Temmuz'da ya.
Hı hı.
Sonra dedi ki e, benim polis ara, ambulans ara dedi. Polis seninle konuşmak istiyor.
Po- ne dedi bir daha?
Polis dedi seninle konuşmak istiyor dedi.
Onlar aramış polisi.
Sözde evet.
Ha.
Ben çünkü dedim ambulansı çağırın, polis çağırın hani.
Ha.
Bir baktım telefonda bilmem ne yazıyor. Yani polis yazıyor. Ondan sonra orada ben anladım. Ya niye yüz elli beş aramıyor ki beni? Ya niye he?
Ha, direkt polisin kendi kaydı, daha önceden kaydettiği numarayı arıyor.
Adamın tabii canım adamın tanıdığı bir numara belli yani.
Adam polis ama arkadaşı.
Kaptan teknenin sahibi polis çıktı. Çok karışık değil mi?
Evet bak ben şimdi ben olayı biliyorum ama seyreden şimdi şu an anlamadı.
Aynen. Tamam.
Şimdi kaptan polis, kaptan polis mi dedin?
Hayır, kaptan polis değil.
Tamam ama tanıdığı polis.
Evet, teknenin yatın sahibi polismiş.
Onu aradı. Ha, kaptan tekneyi kullanıyor ama yatın esas sahibi polis.
Evet. Polis. Evet abi.
O, o aradığın mı?
E, evet, kaptan bana telefonunu verdi, al dedi.
Telefondaki olan adam mı?
Polis seni istiyor dedi.
Polis. Ha, sahibi demedi, polis seninle konuşacak.
Ha, aynen polis seni istiyor dedi. Ben çünkü hep dedim polis arayın, ambulans arayın.
Ha.
Ondan sonra bir şeyiniz var mı ıvır zıvır derken biz o sırada bulunduğumuz yerden biraz gidiyorduk.
Hı.
Abi aldı bıçağı, kaptan üç kişilerdi. Artık Miço yardımcısına bıçağı verdi. Tak kestiler halatı. Tekne battı.
Sen bu arada teknedesin.
Yatın içindeyim ben.
Tekneyi gözünün önünde mi kestiler?
Tabii canım diyeceksin neden laf etmedi.
Evet.
Bende kötü bir huy var veya iyi bir huy bilmiyorum. Bizim Serdar abi sadece şey düşünmesin diye ulan ben burada canımdan oluyorum çünkü sırtım mırtı kanıyordu.
Tamam.
Sen burada teknenin peşine mi düşüyorsun gibi bir mantık algı oluşmasın diye.
Oğlum adam zaten sağlama çıkmış artık.
Ya abi çıktı da sırtı mırtı kanıyor. Bir, bak bir sigara içişi, içişi var bak böyle yemin ediyorum.
Lan tamam da.
Burak nasıl oldu bu abicim? Adam üçüncü boyuta geçti zaten Serdar abi. Ha, önce şunu söyledim. Dedim ki abi dedim. Ya abi abartmıyorum sana, buradan şurası ya kıyı. Yani yat sahibi kaptan bana dur demeseydi ben beş altı dakikada kıyıya yüzerdim zaten.
Evet.
Hani isteseydi çok daha.
Bir dakika bir dakika. Burada, burada şey yapayım. Sadece buradan şu gördüğümüz kadar mesafe değil mi?
Tabii canım. Tabii ya, şöyle bir şey. En fazla bu kadar.
Zaten olay yeri de şurası yüz metre ötesi.
Yakındı. Bak şu deniz evi var ya.
Evet.
Ha, deniz evinden biraz daha sağda oldu.
İlerisi.
Evet.
beş yüz metre ilerisi.
Ya hani birisi tekneyle gelse bir dakika sürmez bile ya.
Ama kıyıya hakikaten bu kadar uzaklık.
Tabii yakınım ya. Hatta o günden sonra öğrendim. Kıyıdan beni görmüşler.
Hmm.
Tabii telefon yok, hiçbir şey yok. Işık mışık tutmuşlar da ben hiç hatırlamıyorum, görmedim ben.
Sen o kafayla görmezsin.
Onların anlattığını söylüyorum. Biz burada böyle gezmişiz. Yani oradan çıkmışız, böyle gitmişiz.
Hmm, hmm.
Ben hatırlıyorum, dedim ki bizim limana bırak dedim. Ya dedi sizin limanda yer var dedi. Kendi limanına bıraktı. Hastaneye gittim. Önüm bir adam kesti. Dedi ehliyetin var mı dedi. Dedim yok. Çünkü gerçekten benim ehliyetim yok yani. Alkol.
Buna da ehliyet gerekmiyor.
Ha, ondan sonra gerekmiyor. Alkol var mı dedi. Yalan yok, bir tane bira içmiştim. Ve zaten sıfır yirmi bir promil çıktı. Gerçekten sıfır yirmi bir promil çıktı. Öyle deyince hatta çok üzülmüştü ya. Çocuğu ölmüş gibi tüh ya diyor içinden. Ondan sonra öyle bir ton şey oldu. Yani karışık karışık anlattım ama
Tamam, şeye geleceğiz şimdi. Hala teknedesin. Senin halatı çözüyorlar, batırıyorlar bunu.
çözmüyor ya. Bu direkt bıçakla kesiyor tabii.
Tamam işte ha. Bıçakla kes.
Ben denize düştüm ya.
E.
Denizden <laughs> dedim batan malları kurtarayım.
Hı. Çantayı aldın.
Çantayı aldım. Sonra bir baktım böyle yılan gibi bir ip <laughs> süzülüyor. Tekneyi aldım. Yani tekneye bağlı halatı aldım. Adama verdim. Kaptana verdim. Kaptan da yatın şu kıç kısmında o koç boynuzları falan var ya.
Evet.
Hani bir şeyler var dedi. Oraya bağladı.
Evet, evet.
Korkma dedi, teknem batmayacak. O sırada tabii Serdar abi çıktı. Ondan sonra denizden bir çantamı daha aldım. Ben de çıktım yata. O sırada tek bir şey söyledim. Dedim polis arayın, ambulans arayın. Ve yemin ediyorum yani şu adamlar e, eğer şey yapsaydı, tekneyi bağlayıp da limana gitseydi Kur'an çarpsın ben şikayetçi olmazdım. Olmazdım yani. Ama ya sen niye halatı kesiyorsun ki şerefsiz?
İşte kesin polis.
Onu sordum ben sonra kaptana. Ya dedim sen halatı niye kestin dedim. Önce dedi ki sizi dedi acil hastaneye yetiştirmek için dedi.
Ya bırak.
Ulan acil hastaneye yetiştirecek adam. Abi dört tane uzun like içtim ben ya. Hani dört tane uzun like içtim, hiç unutmuyorum. Rahat dört beş tane kahve içtim, çay içtim.
Acil mi olmuş oluyor o zaman?
He.
E yirmi yirmi beş dakikadan fazla biz denizde kaldık.
Zaten acil bile gitsen bağla teknenin arkasına.
Yine işin garip yanı, bak abi şu kadar bir çatlak vardı bunda.
Git.
Hiç abartmıyorum. Tamam, şunun şurada bir boşluk var. Şöyle bir kırık var. Yani şu kadarcık bir kırık var. Ve yok, su kesimine kesinlikle gelmiyor.
Su kesimine gelmiyor yani.
Dedim abi vallahi ben de anlamadım. Şimdi ben hani yat çarptı bilmem ne ya, şey bekliyorum böyle tekne iki parça çıkacak.
Ha.
Ne bileyim ya o işte hem millete anlatıyorum yok bana yat çarpmadı.
Evet, kırılmış ortadan.
Ya bir geldi sümük gibi. Ulan dedim bu ne? Ondan sonra şey dediler. Ben onu hatırlamıyorum. Dediler ki sen tekneyi yata bağladığın zaman kaptan büyük ihtimalle gaz açtı. Yatın pervanesine senin tekneyi su doldurdu. Sonra da halatı kesti batırdı diye söylediler.
Olabilir.
Olabilir ama dediğim gibi ben hatırlamıyorum yani o kadar.
Bizim tanışma hikayesini anlat. Sen senin bana nasıl ulaştığını, orası enteresan zaten.
Ha, şey, ben seni e, YouTube'dan izlemeye başlamıştım abi. O dev çapa videonu görmüştüm.
Aha.
Sonra dedim ki dur dedim bir Birkan abiye yazayım. Hani bir yazayım ne kaybederim ki? Ama şimdi ben Instagram.
Ne için yazıyorsun? Bu arada teknenin çıkartılması için.
Evet, teknenin çıkartılması için. Yani hani dedim benim tekne battı.
Evet.
Birkan abinin de bir şeyi.
Ulaşayım da hani belki o çıkartır dedim.
Ha, bir, evet fikrini alayım nasıl olur diye.
Ha.
E tabi bende sosyal medya hesabı da yok. Yazdım sana kız arkadaşımın <laughs> hesabından. <laughs> Abuk subuk. Ondan sonra abi ben Burak bu arada. Bilmem ne. Vallahi ben sonra yazdıktan sonra bir de heyecanlı heyecanlı yazmıştım.
Evet, şimdi ben de onu söyleyeceğim birazdan. Sen anlat.
iki üç saat sonra ya dedim nasıl yazmışım ya abuk subuk. Abi merhaba, teknem battı. Bilmem ne oldu. Bu arada benim adım Burak. İşte arkadaşımın hesabından yazıyorum.
Karman çorman. Biz de o arada Berna ile beraber dışarıdayız. Bir mesaj geldi. Bakıyorum ben de bir kız yazıyor. Ben Burak diyor. Teknem battı, yardım eder misin? Ama böyle heyecanlı yazdığı belli yani şeyde. Mesajda. Berna'ya gösterdim. Bu ne ya diyor. <laughs> Biz bir anlam veremedik. Dur bakayım bekle dedim yani, ben biraz daha yazmayayım dedim de sonra düşünüyorum lan gerçekten bir ihtiyacı olan birisi mi diye. Sonra ben yazdım mı sana?
Yazdım abi, çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ha, sonra yazmıştım değil mi?
Ama bir gün sonra veya bir dört beş saat sonra yazmıştın yani kısa bir zaman içinde.
Evet evet. O arada düşünüyorum ama dört beş saat sonra ben ya bu gerçek olabilir mi yoksa bir dolandırıcı mı falan diye düşünüyorum.
Ben de kendim zaten okuyunca ya dedim hani ben buna cevap vermem. Başka bir kız, bir kadın profilinden bir tane diyor ben Burak.
Evet. Aynen.
E diyor yat çarptı. Şey düşünüyorum hani yat çarptı.
Aynen öyle.
Abi teknem battı.
Üstümüzden geçti falan <laughs> diyor.
<laughs> Öyle oldu böyle oldu. Heyecanlı heyecanlı yazmışım. Ya tekrardan vallahi abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim, bir şey yapmadık zaten.
Geri dönüş yaptın. Olur mu abi?
Geldik da, dalış için bu arada dalış izni gerekiyordu. Sivil dalgıçlar, yani sivil dediğim benim gibi sanayi dalgıçları e, liman başkanlığından izin alması gerekiyor buraya dalabilmesi için. Ya da ya sahil güvenlik dalacak ya deniz polisi dalacak. Zaten deniz polisi daldı.
Bir gün telefon geldi. Akşam saat sekiz gibi falan. Burak senin tekne çıktı. Stajyer polisler bulmuş. Dalgıçlar yani.
Hı hı.
Bunların bir eğitim dalışları oluyormuş.
Evet.
Hani onlar bulmuşlar. Abi akşam dokuzda da şimdi ben hep şöyle duydum. Dediler ki motor çıktıktan sonra havayla yani dışarıyla temas ettiği anda hemen servise gitmesi lazım.
Evet, aynen öyle.
İki ay suda kaldı ama maşallah var.
Çalışıyor şimdi.
Cayır cayır çalışıyor.
Canavar canavar.
Yani hiç zaten göstereyim hiç inanmıyordum ben ya nasıl çalışacak.
Hmm. Zaten diyorduk ya on on beş günden sonrası sıkıntıya giriyor yani.
E ben de öyle düşünüyordum ama iki ay ya tam altmış gün oldu abi.
Evet.
dokuz Temmuz dokuz Eylül.
Evet.
Ama çalışıyor. Yani ümidi kesmiştim. E, nasip oldu ya.
İyi şansın varmış. Geçmiş olsun kardeşim.
Angarya.
Valla iyi ucuz atlatmışsınız, hem de tekrar teknene kavuşmuşsun. O güzel olmuş.
Çok şükür abi ya.
Ya burada da bir şey çıkmadı ha.
Abi burası baksana.
Hepsi boş. Hepsi bir şey.
Gel biz ileri gidelim Birkan abi.
Yapalım bir şeyler ya. Değişiklik yapalım. Çapa var.
Tamamdır abi.
<laughs> Çocukluğumun şeyi bu ya.
Su.
<laughs>
Sıcak. Ben de pek kısmet de yok ama. Vallahi.
Bende de öyle.
Kıyıdan çok balık tutamıyorum diye dedim bir tekne alalım. <laughs> Hani şimdi avcılar yalan söyler ya. on defa geliyorsam hani ikisinde üçünde balık tuttum diyor.
Öyle mi oldu gerçekten?
Tabii canım. İki tanesinde üç tane tuttum diyor.
O Çatalca'daki o zaman en büyük şansındı.
Tabii. O oraya balık girdiği zaman orası tabii orası çok zaten şey balık girdiği zaman on numara.
seksen tane lüfer mi vardı orada?
Kıyılıyor Karadeniz kıyısı ya ve balıklar büyük de oluyor.
Hmm. Evet. Bir gün o zaman Çatalca'da yapalım.
Çatalca'da kampla yapalım.
Evet, tamam işte o da öyle de olur.
Akşam dokuzda onda çıkalım veya işte ya akşam suyuna gidelim.
Akşam.
Sen nasıl uygun olur bilmiyorum.
Şimdi şöyle, kamp için gideceksek daha erken gidip kampı hazırlayıp akşam suyuna kampı hazırladıktan sonra geçeriz.
Tamam.
<laughs> Elimiz boş döneceğiz ha.
Bakma normalde burada güzel istavrit de yapıyor ama.
Abi bir tane geldi. Saatler sonra bir tane bir şey yakaladık. O da şuncacık yavrucak. Bunu da insan öldürmeye kıyamaz ki. Ha, boyutunu göstereyim diye elimde tutacağım da. Şu kadarcık da. E şimdi bunu alsam ne olacak yani? Atalım biz bunu bence.
Tabii tabii.
Gitti. Bak ah. İki tane.
Şeytanın bacağını kırdım be abi.
Vallahi.
Ben siftah yaptık abi. beş on kilo olmasa da.
Evet. beş on kilo olmasa da üç beş.
üç beş tane oldu.
Oo güzel.
Bir tane.
Boyutu büyük.
İyi işte abi boylar gelince geliyor da
İyi. Aynen. Deminki çok kötüydü. Yani kötüydü derken küçüktü yani.
çok küçüktü.
İş etmez o.
Kıraçay'da.
Evet, nereye atıyoruz şimdi?
Orada bir tane daha var.
Aha.
Hadi bakalım.
Güneş çıktığı zaman çapari daha iyi iş yapıyor. Parlıyor ya. Keyfin yerine geldi abi, yüzün ya.
Şimdi biraz daha zevklendi işte. Sen bu arada nasıl işaretliyorsun orada şeyi?
Şuradan bak, şurada bir
Evet.
misinayı al mesela balık vurduğu zaman.
Evet.
Oraya tak. Makinayı atsan da balık vurduğun yere kadar iner en fazla.
He. Bu abicim bunun boyutu gayet güzel.
Bu harbiden iyi yani. Bu eşek istavrite dönüşmüş.
Tabii tabii tabii. Aynen. Ver onu ben atayım.
Atalım mı abi onu da? Akıntıda yok ya, on numara ya.
Evet. Hemen ben de atıyorum. Vallahi çocukluk anılarım depreşti ha. Aha. Lan. Vallahi var. At çek at çek oldu yani bu.
Şeytanın bacağını bir kere kırdık.
Ya.
Ha, bende de var.
Vallahi. İki tane geliyor galiba. Azıcık ağır. Bakıyoruz bir tane. Gene en dipte.
Bu sefer dörtlü geldi.
Oo. Üç tane de sayıyorum ben.
Üç tane, evet abi.
Vallahi gençler iyi gibi ha. Bence iyi. Dibi buldu ama işaretli yere gelmedi. Vallahi geldi.
Özlemiş misin abi?
Vallahi özlemişim dedim ya. Çocukluk anılarım depreşti ya.
Sen şimdi o zaman ciddi ciddi bir yirmi seneden beri, hatta daha fazla ya. Kaç yaşındasın abi?
On daha fazla. kırk yaşındayım ben.
Doğru.
Diyorum ya sana ilkokul otuz senesi var yani.
otuz senesi var o zaman.
Geldi. İki tane hem de. Uf. Az daha alayım. Geldi. Vurdu ama. Ah, evet var. Evet. Vay, yanından mı çakmışım lan? Evet. Yanlışlıkla yakalamışım yani.
De galiba iki üç iki, iki tane var ya. Oo, oo maşallah ya.
üç. üç üç.
Manyak. Ay arkadaş ya. üç değildi, dörttü, biri gitti.
Vallahi.
He. Sana zahmet sen şunu al abi.
Tamam.
Ben de bunları alayım.
Alıyorumdur. üç.
Bu bir. Oğlum sırtından yakalamışım bunu.
O şimdi yakalanmış orada. Çıkardım onu.
Ha öyle mi?
Aynen.
Ha tamam.
Şunu da al abi sana zahmet.
Oradan poşetten de ver istersen.
Var mı poşette?
Vardı iki tane.
Tamam. Ama nereden aldın ya?
Şuursuzca yakaladın yani onları. Kaç olmuş ya? Var bayağı.
yirmi taneden fazladır.
Fazla. Fazla duruyor.
Yarım kilo olmuş mu sence?
Fazla.
Çünkü ben bir gün burada böyle çapari ile çinekop sarı kanat tuttum.
Ha.
İğneler biraz daha büyüktü. Bundan yani yine istavriti atıyordum.
Hı.
Ama geldi.
Ne yaparız?
Uzun olta.
Uzun ol.
Şey, maket balık veya zargana sallandırıyorsun aşağı.
Hı.
Tekneyle hep gidiyorsun. Yüzdürüyorsun yani.
İşte o maket balığı bir da denemek istiyorum ya. Yüzdürme mevzusunu merak ediyorum aslında.
Var.
Geldi. Dolu.
Abi.
Bir tane bir tanedir.
Ne olacak? <laughs>
Üç. Biri düştü.
İyi be vallahi. Bir şeyler oldu ya en azından.
Evet. Bayağı bir saat boş geçirdik. Abi o nasıl geldi?
Bak abi ağırlık geldi ya dedim elde iki üç tane vurdu. Kapmışlar.
Aşağıda bir şey yemiş.
Ne yedi? Sarı kanat yedi.
Oğlum nasıl da kanıyor.
O sırada işte sarı kanat veya lüfer bilmiyorum ama elde çok büyük bir şeydi. Çünkü çok şey yapmamış.
Evet. Ama götürmüş baksana.
Paramparça etmiş. Götürmüş götürmüş. Bugünün hasılatı.
İki kilomuz var.
Var abi.
Var bence.
Var mı tartın, eve gidince bir tart bakalım.
Ben mi tartacağım hepsini?
He.
Lan yok.
Vallahi ben götürmem.
Paylaşırız.
Vallahi götürmem.
Bölüşürüz ya.
Yok vallahi.
Yengenle beraber gümletiriz o zaman.
Afiyet olsun Birkan abi.
Oynuyor, oynuyor hepsi oynuyor.
Boyları falan iyi ama.
Bence de iyi.
Öyle bir iki tane küçük geldi.
Evet.